Evet, e, önce sizi tanıyalım. Arkasından da birkaç sorumuz olacak.
Usta Mehmet.
Mehmet Usta.
Evet.
Mehmet Bey, e, TÜİK verilerine göre Giresun Türkiye'nin en çok yaşanılan ili oldu. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Va, e, bizim memleket havadar bir. İkincisi nem oranı biraz fazla olabilir ama yoğurt yiyoruz. Ahırda inek var. Bahçede marol var. Bosteki elli. Eşittir et yiyoruz. Hem de anasının gözü eti, öyle kıytırık et değil. Kalite bir et yiyoruz. Öyle makaramız. Kendini bakan yaşar. Bakamayan zaten öbür gün ölüyor. Ama yoğurt ve süt, ahırda inek dedim ya. Hani tarlada marol. E, suyumuz anasının gözü. Ne bileyim yani bu, ben buna bağlarım. Ee, bir de şu olay var. Canı sıkılan yaylaya gider. Orada temiz hava, su, bak hani budur be gülüm be.
Peki Mehmet Usta, şimdi e, sizin yaşadığınız yerde ürünler sanırım G D O'suz.
Ula G D dediğinde ben bunu anlamam ama sıfır kilometre kendim ekip kendim biçiyorum. Yani makara bu. Öyle G D O ben onu anlamam.
Peki Mehmet Usta, size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz be gülüm. Hoş geldin, sefa geldin, çay kahve iç.